Ya ne oldu anne ya? Okuma. Of. Nefret ederim şu okuldan. Uykum uyku ya. Daha sabah değil, saat 7 ya. Böyle şey mi olur? Neyse ya. Gideyim ilk önce. Yemek yiyeyim, sonra duşa gideyim. Of. Of, çok uykum var. Tamam anne ya. Geç kalmam. Allah'ım ya. Şuradan bir duş alayım. Rahatlayayım en azından. Allah Allah. Sabah sabah da okul mu olur ya? Ya şükür ya. Uf, çok kötü ya, uykum var ya. İnşallah bu sefer de okulda uyumam ya. Tamam anne. Bugün babam mı beni bırakacak? Allah kahretsin. Bir de ben kendim gideceğim. Of. Buz gibi havada. Hava şimdi çok soğuktur. Allah'ım ya. Formayla giymesem hoca ağzıma sıçacak. Öf. Hadi gideyim ya. Gidiyorum, hoşça kal. Havaya bak, karanlık ya. Of, böyle de okula mı gidilir? Bugün herhalde şey, sınav olacağım galiba. İnşallah olmam ya. Galiba çantamda bilgi. Acaba onunla şeyi bağlasam tabletime. Çalışayım ya. Deneyeceğim, inşallah çalışır, en azından canım sıkılmaz. Şansa bağlı. Şu an uykular uykum var ki o sınıfa adım bile atmak istemiyorum ya. Hocam, giriyorum. Öf. Şimdi bir televizyon. Aa, oğlum çalıştı. Aha, hoca girdi. Hocam, ödevim vardı şey, annem mesaj atmış, onu göndermiş ödevime. Bu da her şeyi soruyor ya. Şükür zil çaldım. Uf, bir ders daha var daha. Ef. Uf, şimdi yiyeyim bir tane elma.
Anneciğim. Oh, çok güzel lan. Hiç oldu. Ne arada zıkkımlanmadık ya. Nefret ediyorum şu okuldan. Geldim hocam, yendim. Çatlama ya, çatlama bir hocam. Of. Of. Şu anda 5 dakika kalmış lan. Eve gidip direkt zıplatacağım. Hiç vallahi beklemeyeceğim. Ağzı çaldı. Şükür. Hadi ben gider, hiçbir kimse bay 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 yok. Hadi hadi rahat rahat direkt git. Direkt direkt. Of, uykum çok var. Gün gitsem mi be? Hadi şükür, koş koş koş. Geldim canım evim. Benim şimdi hemen şu. Şimdi başımı bir değiştireyim. Ha, rahatladım be. Şimdi gideyim. Yemeğimi yiyeyim. Elimi yüzümü yıkıp gideyim yatayım artık. Oh bacaklarım. Neyse şu anda. O taş gibi sırada oturmak var mı? O var ya o sıralar. Evi de yıkayayım. Tertemiz oldu. Şimdi gidip yatabilirim. Oh, koşuyorum Allah'ım. Ay. Evet arkadaşlar, bu benim gerçek hayattaki halimdi. En kötü günüm olabilir.